Amacımız Türkiye'yi modern ekonomi alanında atılım yapan bir ülke haline getirmek, dijital ekonomi altyapısı oluşturmak ve yeşil enerji yatırımlarını ülkemize çekmektir. İktidara gelir gelmez hızla yeşil enerji dönüşümünü başlatacağız. Bu alandaki yatırımlar için uygun ortamı sağlayacağız ve o paydaşları ülkemize getireceğiz. Bilime, yeni teknolojilere, sürdürülebilir enerjiye yatırım yapmak en büyük önceliğimiz olacak. Türkiye'yi büyürken aynı zamanda karbon ayak izini nötrlemiş, sürdürülebilir çevresel ve kentsel yapılarını oluşturmuş olacaktır böylece. Değerli basın mensupları, dünyadaki bu hızlı dönüşüme cevap veren güven ve altyapının sağlanması Türkiye'nin geleceği için hayati önem taşımaktadır. Küresel ölçekte yeni, akıllı ve sürdürülebilir bir altyapı kuracağız. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılı vizyonumuzu kurgularken ülkemize istihdam yaratan güçlü yatırımcıları, temiz sermayeyi, burası çok önemli, temiz sermayeyi, üretken zihinleri nasıl çekeceğimizi adım adım Cumhuriyet Halk Partisi olarak çalışıyoruz. Türkiye'ye hızla nefes aldırmak ve bu derin krizden çıkarken yeni bir sayfa açacak atılımları yapmak üzere çalışıyoruz. Bu yatırımların önemli bir bölümünü çevreyi koruyan yeşil enerji yatırımlarından oluşacak. Ülkemizin üretken gücünü verimli bir şekilde kullanmak ve dünya ile rekabet etmek için yeni iş modellerini ülkemize getireceğiz. Bunları toplumumuza sunacağız. Biz birileri gibi doların yeşilini değil, ağacın yeşilini, doğanın yeşilini seviyoruz. Hem ülkemizi büyüteceğiz, hem kalkındıracağız, hem de yeşili, ormanı, sularımızı, doğamızı korumaya devam edeceğiz. İşte Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu heyetimizle birlikte, arkadaşlarımızla birlikte İngiltere'de bu kapsamda gerekli görüşmeleri, çalışmaları yapmakta ve önümüzdeki sürece ilişkin değerli adımları atmaktadır.